Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Furkan Bey.
Hoş buldum, merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Ben de öğrenciyim, hukuk fakültesi öğrencisiyim.
Harika.
Ee, onun dışında ben de e, bir işte çalışıyorum.
Hı hı. Çok güzel. Selin Hanım'dan hiçbir eksiğim yok diyorsunuz yani.
Estağfurullah.
Ar- başka artılarınız da vardır diye tahmin ediyorum. Başka siz ekstra bir şeyler yapıyor musunuz?
Sporla ilgilenmeye çalışıyorum. Hem futbol, basketbol, tenis oynuyoruz.
Neyle? Aa, harikulade. Çok güzel. Kelimelerle aranız nasıl?
İyi, yani iyi olduğunu düşünüyorum. Bu yarışmayı da uzun yıllardır izliyorum.
Hı hı.
Ee, Umarım iyi bir sonuç alırım.
Zaten yarışma sizinle yaşıt neredeyse.
Evet, biraz öyle.
Aynen, kendinizi bildiğiniz andan itibaren bu yarışma var diyebiliriz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Siz peki kaç puanı hedefliyorsunuz?
Yani tabii Selin Hanım e, iyi bir çıta bıraktı.
Evet.
Onu geçmek hedefimiz ama geçemezsek de e, yedi buçuk, sekiz iyidir.
Canımız sağ olsun. Yedi buçuk sekizden de aşağıya düşmeyelim yani.
<laughs>
Eksileri görmeyelim diyorsunuz.
Aynen öyle.
Haklısınız. Ufak ufak başlayalım mı? Ne dersiniz?
Olur tabii.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Yağmur sularını damların kenarlarına toplayıp akıtan yatay konumlu boru.
Harf alayım.
Harf veriyoruz. L.
Harf alayım.
E, harf veriyoruz. K.
Elek. Alak.
Yok artık. Değil. E, şöyle düşünün. Böyle bir su nokta nokta.
Oluk.
Oluk doğru cevap. Elek mi? <laughs> Efendim e, dört harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Bakalım nasıl sorduk. Limonluk da denen minyon tarım alanı.
Sera.
Sera doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Tek kelime ve bir sıfat soruyoruz. Yine sıfat severler için geliyor. Parlaklığı az veya azalmış olan ışığı niteleyen bir sıfat.
Harf alayım.
Tamam, alın, harf verdik. Ü.
Kısık.
Değil. Ee, parlaklığı az. E, ışı, böyle çok nokta nokta ışık.
Cılız.
Cılız doğru cevap. Beş harflilerdeyiz hala. Bir şahıs ismi olarak da rastlanan bir cevaba ihtiyacımız var. Tek kelime bakalım. Arif insanın sahip olduğu gerçeğe ulaştırıcı güçlü seziş. Arif olan anlar. Neden? Çünkü Arif'te e, bu vardır.
Harf alayım.
Harf aldık.
Adınız Arif olsa çocuğunuzun adı ne olurdu falan diye saçma sapan bir soru.
Harf alayım.
Harf verdik ve bildiniz. İlim.
İrfan.
İrfan doğru cevap. Efendim altı harflere geçtik. Batı kökenli bir sözcük soruyoruz şimdi. Furkan Bey'e bakalım nasıl soruyoruz. Katılımcıların vahşi hayatı yerinde görmelerini sağlayan turistik gezi.
Safari.
Safari doğru cevap. Tek kelime ve batı kökenli bir sözcük soruyoruz. Yine bakalım bunu nasıl sorduk. Balık, tavuk, patates gibi yiyeceklerin haşlandıktan sonra yumurta, galeta unu ve baharat karışımına buluna, bulun, buna, bulanarak yapılan kızartması. Ay.
Harf alayım.
Harf verdik. Patatesi çok duyarız. Patates nokta nokta. Bir spor şeyi var böyle sopayla topa vurarak oynanan, ona da çok benziyor.
Kri, kroket.
Kroket doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım editörümüz neler döktürmüş. Yatağın yastıktan en uzakta olan yeri.
İki kelime mi?
İki kelime.
Ayak ucu.
Ayak ucu doğru cevap. Furkan Bey üç bin yüz puanımız var. iki dakika on dört saniyede süremiz var. Bence her şey yolunda. Siz ne diyorsunuz?
Evet, sanırım Selin Hanım da buradayken bu puandaydı.
Ee, aynen ama saniyesi çok azdı onun.
Tamam.
Bunda, bunun neredeyse yarısı kadardı.
Tamam. Kaç harf alabiliyorum?
on iki bin. Şaka. sekiz harf alabiliyorsunuz.
Tamam.
Almazsınız inşallah.
Umarım.
Alırsanız da e, süre arttırmanız gerekiyor. Bir saniye kadar. Çok zor.
Tamam.
Furkan Bey. Ee, diğer yedi harfli kelimemizin sorusu gelecek. Tek kelime ve batı kökenli bir sıfat istiyoruz yine. Bakalım, isteyelim. Bakalım Furkan Bey verecek mi? Bir düşünceye, bir inanışa aşırı ölçüde bağlanıp ondan başka bir düşünce ve inanışı kabul etmeyen. Futbol taraftarların için çok söylenir.
Holigan, holigan gibi.
Ne? Değil. Harf mi alsanız? İstemiyorum.
Düşüneyim.
Düşünün.
Fanatik.
Fanatik doğru cevap. Efendim sekiz harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir zarf soruyoruz bu sefer. Şimdi de zarflanıyoruz. Hadi bakalım. Hiçbir zarar görmeden selametle anlamlarına gelen bir söz dizisi.
İki kelime.
Evet. Hiçbir zarar görmeden.
Sağ salim.
Sağ salim doğru cevap. Efendim sekiz harflerden devam ediyoruz. Bir birleşik kelime soracağız şimdi. Soralım. Sahte paraları ayırt etmek için de kullanılan bir ışın türü.
Bildiğiniz ışın türlerini sallayın.
X ışını.
Falan. <laughs>
Harf alayım.
Harf aldık. T.
Elektro.
Değil. Hiç. Alın harf alın.
Harf alayım.
Harf aldık. O.
Harf alayım.
Bir harf daha aldık. Bu sefer bileceğiz kesin. Bir yok, bilemeyeceğiz. <laughs> Ultraviyole de deniyor buna.
Hı hı. Bir harf daha rica edeyim.
Süre gidiyor. Bir harf daha aldık. Heh. Şimdi.
Mor ötesi.
Mor ötesi doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Dört harfiniz kaldı alabilecek.
Tamam.
Efendim iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var şimdi de. Bakalım, görelim soruyu. Bir yapının sokak kapısı seviyesindeki bölümü için kullanılan söz dizisi.
Zemin kat.
Değil.
Ee,
İkinci kelimenin kökü tamam gibi.
kat.
Kökü tamam.
Yüksek kat.
Yok yok. Ee, bir yapının sokak kapısı
Bahçe katı.
değil değil. Sokak kapısı. Sokak kapısı ne işe yarıyor?
Giriş. Giriş kapısı.
Evet.
Giriş kapısı.
Kapı değil efendim. Diğer kelime.
Giriş katı.
Giriş katı doğru cevap. Efendim tek kelime ve bir element adı soruyoruz şimdi. Bakalım neler yaşanacak. Halter, tırmanış ve aletli jimnastik gibi dallarda sporcuların ellerinin terlemesini önlemek için kullandıkları toz.
Tozu biliyorum ama kelimeyi bilmiyorum.
Hmm.
Harf alayım.
Harf verelim. Z.
Harf alayım.
Harf verdik. U.
Tozu son. Yok değil.
Hayır değil. Bir element dedik ya başta. Bu bir element.
Harf alayım.
Harf aldık ve durduk. Bildiniz mi?
Hayır. <laughs> Süre gidiyordu o yüzden dedim.
A. Spor, spor yapıyorum dediniz ya, oradan belki...
O sporlarla çok ilgim yok.
Yok yok hayır. Normal spor yapıyorsunuz ya, orada da ihtiyacınız olur buna. Böyle kas ağrılarına falan iyi gelir. Gece yatarken alırız.
Yok, çıkmıyor bilmediğim bir kelime sanırım.
Bir element böyle bir sallasanız tek kelime M ile başlayan periyodik cetvelden hepsi aklınızdadır eminim ama yani hani bir tanesi. En böyle bilindik olabileceklerden biri.
Hidrojen, nitrojen geliyor aklıma sadece.
Ah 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 Furkan Bey, ah Furkan Bey, ah Furkan Bey. Magnezyum olacaktı. Yüzlük yüzlük kuyruğunda ya. Olacak iş mi gerçekten? Cayır cayır da yarışıyordunuz. on harflilere geçtik. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya.
Yemeğe ve birlikte yemek yenen kişi veya kişilere saygı göstermek için uyulan kurallar.
Harf alayım.
Harf aldık.
Sofra adabı.
Sofra adabı doğru cevap. on harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir deyim soracağız. Turu bitireceğiz. Buyurun. Sıkıntısını kimseye belli etmemek. Aa ben.
Harf alayım.
Evet.
İçine atmak.
İçine atmak doğru cevap. Yani Furkan Bey gerçekten dokuz harflilerde kelime açtırıp yedi bin yüz puan aldınız.
Evet, kimyadan gittik.
Yani gerçekten öyle. Keşke bir harf daha mı alaydım?
Belki evet çıkardı Z.
Yani ben G M çıksaydı bence bilirdiniz de onu da riske etmek istemediniz.
Evet. Sağlık olsun.
Olsun. Harika yarıştınız gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Tekrar karşılaşırız belki.
Umarım.
Hanımlar, beyler, Furkan Bey'i alkışlarla uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.